Sony çok merak ediyorum abi, bu State of Play'ler her sene nasıl oluyor da çok daha kötüye gidiyor. Allah Fenerbahçe gibisin ha. Mesela çok uzun zamandır Wolverine'le ilgili yeni bir şey görmeyi bekliyor tüm oyun dünyası. Ne bileyim bir çıkış tarihi vermesen bile üç beş mekanik, dinamik, sinematik bir şey göster oğlum. Zaten bu oyunsuz da her şeyini gördük. En azından senden de görelim bir şeyler. Her yer bangır bangır Resident Evil dokuz diyor mesela. Göster bir şeyler. Intergalactic'ten ufak bir sinematik ver. iki buçuk boyutlu roguelike God of War yapıyormuşsunuz, ondan bahset. Lan çıkış tarihine şurada gün saydığımız Ghost of Yotei'yi gösterdin, onu bile bir tane kurt gösterip geçtin. Bu oyun çıkmak üzere, hani bari bundan bir mekanik göster bana. Koca etkinlikte oh be sonunda gördük dediğim bir tane oyun vardı. I O A'nin geliştirdiği James Bond oyunu gösterildi. sıfır sıfır yedi First Light adıyla çıkış yapacak ve oyun James Bond'un origin hikayesini anlatacak. Gençlik dönemlerinde geçecek. Bu arada karakteri ilk gördüğüm an önce bir Tom Cruise vibe aldım. Sonra da bu Kingdom Come Deliverance'ın ana karakteri Henry'ye benzettim. Hani dedim acaba karakterin C G I'yi bunlardan biri mi? Ama ikisi de değilmiş. Baxter New Blood dizisinden tanıdığımız Patrick Gibson canlandırıyormuş James'i. Ben bu oyunun geliştirildiğini çok uzun zamandır biliyordum. Hatta I O A İstanbul'da bir ofis açtı ve oyunu İstanbul'da geliştiriyor. Açıkçası ben oyunun geliştirildiğini öğrendiğimden beri grafik yönüyle Hitman oyunlarında da olduğu gibi daha realistik olacağını bekliyordum. Fakat böyle Hitman oyunları kadar stealth, yani gizlilik odaklı bir oyun olmayacağını düşünüyordum. Ha yine Hitman'lerde olduğu gibi böyle yer yer gizlilik veya pataküte aksiyonda seçimli oyuncuya bırakıldığı veya chapter'ları geçerken oyuncunun mantığına göre farklı çözümlerin yer aldığı bölüm yapıları göreceğimizi de düşünüyordum. Çünkü James Bond filmlerini izleyenler bilir, adamın kol saati bile elli tane mekanik barındırıyor içinde. O yüzden sağlam bir çeşitlilik bekliyordum haliyle. Yani Hitman'lere benzeyeceğini ama farklı olarak böyle hikaye ve aksiyon kalitesinin daha yüksek olup daha ön planda tutulacağını bekliyordum. Ve sürekli Hitman örnekli olma nedenim ise Hitman'leri de I O A geliştiriyor. Neyse oyun gösterildiğinde bir Allah Allah oldum çünkü grafikler böyle beklediğimden ziyade daha sifumsu gibi geldi bana.
O evin görüntüsü falan ne lan öyle? Değişik ama kötü de değil ha.
Bu arada ciddi kötü durmuyor yani eğer oynanış, hikaye ve optimizasyonda sıçmazlarsa bence taş gibi bir oyun olacaktır sıfır sıfır yedi First Light. Dediğim gibi oyun James Bond'un gençliğini anlatacak. İşlerin en başından başladığı bir yolculuğa çıkaracak bizi. James'in ajan olma sürecinde aldığı eğitimlere kadar deneyim edeceğiz. Belli ki bolca sürüş bölümleri de yer alacak. Gerçi bu beklediğim bir şeydi çünkü James Bond silahlı milahlı böyle değişik teknolojiler barındıran araçlarıyla, motorlarıyla da ön plana çıkan bir karakter. Hatta bazı konsollarda sadece araç içinde olduğumuz macera oyunları bile vardı. Aksiyonda belli ki çok fazla seçeneğimiz olacak. Muhtemelen böyle parkur, platform, bulmaca ve kısmi boss fight'larda yer alacak oyunda. Dediğim gibi bence ortalamanın çok üstünde duruyor oyun. Çıkışa da bir yıl gibi bir süre var. Daha da cilalanacaktır. iki bin yirmi altı yılı içerisinde çıkış yapacağını söylediler eğer bir ertelenme olmazsa. Ama üzüldüğüm bir şey var. Oyunun duyurusunu I O A'nin yöneticisi Hakan Abrak yaptı. Şimdi baktığımızda bu gurur duyulacak bir şey. Bir Türk büyük bir global oyun stüdyosunun yönetici koltuğunda ve State of Play gibi dünya çapında bir etkinliğe çıkıp James Bond gibi devasa bir markanın oyununu tanıtıyor. Lan ben gerçekten gurur duyuyorum bak buna. Böyle tüylerim diken diken oldu. Ama Hakan abi gözünü seveyim. Bu oyun niye Türkçe dil desteğiyle duyurulmuyor? Bak on iki tane on üç tane dil destekliyorsun, niye Türkçe yok? Mesela Crytek'e bakalım. Bu adamlar Crysis'i geliştiriyordu ve E A çatısı altında yaptılar bunu. E A'ye dediler ki biz Türkçe altyazı ve dublaj yapmak istiyoruz. E A dedi ki yok kardeşim ben bütçe vermiyorum. Bizimkiler de kendi aralarında Türk çalışanlar olsun, yerli kardeşler olsun topladılar abi parayı. En kral dublajı yaptırıp E A'ye dublajlı oyun yayınlattılar ya. Bak mesela bu adam Kadir Demir'den kırk kişiyle Türkiye'nin ilk triple A oyununu yapıyor. Black State, I N G, Nvidia bu adamın kapısında yatıyor. Bu adam kırk kişiyle kafa patlatarak geliştirdiği bu oyunu Türkçe çıkaracak. Larian indie bir stüdyo, bu adamlar Türk bile değil. Ama milyonlarca kelime haznesi barındıran bir oyunu ve niş bir oyunu, özellikle Türklere göre çok daha niş olan bir oyunu Türkçe yayınladılar ya. Kingdom Come Deliverance iki dünyanın en büyük kelime haznesine sahip oyunlardan biri Türkçe geldi. C D Projekt Witcher üçü Türkçe yaptı, baktı iyi dönüş oldu, şu an her şeyi Türkçe yayınlıyor. Hatta biz şu an Witcher dördün dublajı için görüşüyoruz adamlarla. Abi you are Hakan lan. Hakan'sın abi, senin adın Hakan. Gözünün çapağınıyım yani, sen ne olsun istiyorsun Hakan abi, seviyoruz seni, saygımız sonsuz, gurur duyuyoruz seninle. Abi biraz ülkenin oyuncusuna da bir yatırım yap be abi. Ki biz öyle orta çağ D and D R P G'ye göre aksiyona daha düşkün bir milletiz. Biz mafya filmleriyle, mafya dizileriyle büyüdük ya. Elinde silah olan bir karakter bizim için özeldir yani. Sen bu oyunu bize pazarlayacaksın abi. Tamam global çok önemli de Türkiye'yi de bu kadar yani görmezden gelmeyin. Bak biz sizin yayınladığınız MineSite Türkçe olsun diye aylarca deli gibi uğraştık. Başlıkları açtık. Sercan Sülün'den rica ettim. Kendisi üst yöneticilerinizle iletişime geçti. Ben bazı yöneticilerinizle görüştüm. Sonra bize dönüş yaptınız. Dediniz ki şu an çıkışa çok az kaldı ki gerçekten çok az vardı çıkışa. O yüzden maalesef lansmana yetişmeyecek ama sonrasında mutlaka değerlendireceğiz. Enerjiniz müthiş falan dediniz. Abi tamam madem öyle. Bu oyun iki bin yirmi altıda çıkıyor. Aha bir ay olmamış, enerjiniz müthiş şöyle böyle diye bizden haberinizin olduğunu söylemişsiniz bize. Ya bu niye Türkçe duyurulmuyor o zaman? Ya ben dün yirmi stüdyo ile telefonda görüştüm. iki saate yakın görüştüm. Adamlar diyor ki bak herhangi bir stüdyo sen benden rica et yeter. Bana ulaşsın desin ki ben Türkçe yapmak istiyorum. Gerekirse gönüllü yaparım. Gerekirse maliyetinin yarısından azını teklif ederim. Yeter ki oyunlar Türkçe çıksın Mustafa diyor. Lockpick'ten Ali ile görüştüm. Yemin ediyorum aynısını Ali söylüyor. Ya o kadar mütevazi, o kadar güzel, o kadar kaliteli stüdyolarımız var ki. Ya yirmi stüdyo dediğim adamlar Last of Us'ları, Uncharted'ları Türkçe dublajlamış adamlar. Onlarca PlayStation oyununu, Witcher üç, Stalker iki nicelerini Türkçe lokalizasyonla buluşturmuş adamlar. Keza Lockpick çok başarılılar abi. Stellar Blade'ler, Black Myth Wukong'lar, Doom'da Dark Ages'lar, daha neler neler. Vallahi Hakan abi özellikle sen yapıyorsun ya bunu, çok üzülüyorum ha. Bak seni seviyoruz, gurur duyuyoruz. Hatta ben yakında bir I O Y'ye geleceğim. <laughs> Ofisiniz bana yakın. Bir geleceğim, bir çayınızı içeceğim abi.
Bu arada şunu söylemem lazım. Hani biz sonuçta başlıklar açıp dönüşler oluyoruz. Oyunları Türkçe yapıyoruz. Ben sıfır sıfır yedi için de bir başlık açtım. Sonuçta biz I O E'den daha önce MindState için o şekilde bir cevap aldık. Başlığın linkini de videonun açıklama bölümüne koyacağım. O linkten yorum atarak oyunun Türkçe olmasını sağlayabiliriz. Yani yöneticisi Türk olan bir oyun adının Türkçe olması için baskı yapıyoruz ya. Gerçekten yoruyor ya. Ama uğraşmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Amacımız bu Türkçenin, dilimizin tüm oyunlarda yer alması. Hani bir iki dakikanızı alır abi. Aşağı yorum yapın. We want Turkish yazın. Sonuç veriyor çünkü gerçekten biz böyle çok fazla oyun Türkçe yaptık.
Bu arada konu Türkçeden açılmışken duyurusunu yapayım. Mouse P I for Hire'ı Türkçe yaptık. Türkçe Oyun Seferi topluluğu olarak uzun zamandır Türkçe dil desteğini desteklemesi için uğraştığımız bir oyundu. bin dokuz yüz otuzların çizgi film animasyon temasını kullanan Mickey Mouse benzeri bir dedektif kontrol edeceğiz oyunda. Ve hikaye anlatımı ön planda olacak, bulmacalar olacak, bolca aksiyon içerecek, boss fight'lar olacak. Bayağı akan giden bir first person shooter olacak. Sağ olsun geliştirici ekip hem açtığımız başlığa ilgi gösterdi ve bizle birebir kontaklar kurdular. Hatta benden bir ricada bulunmuşlardı. Oyuna bir video yapar mısın demişlerdi. Ben de şu videoyu yapmıştım. Burada Mouse P I for Hire'dan bayağı bahsetmiştim. Sonra videoyu onlara göndermiştim.
Çok beğenmişlerdi. Hatta yakında sana bir müjdemiz var demişlerdi. Ve o müjdeyi de bu oyunu Türkçe yayınladılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Mouse P I for Hire Türkçe geliyor. İstek listenize atmayı unutmayın. Onun dışında Wuchang Fallen Feathers'ın geliştiricileriyle görüştüm. yirmi Stüdyo ve Lockpick'in kontak bilgilerini verdim. Yaptıkları işleri anlattım. Maliyet tarafında yardımcı olacağımı söyledim. Muhtemelen oyun Türkçe geliyor diyebiliriz. Çünkü hem çok samimi davrandılar hem çok hoşlarına gitti tekliflerim. Hem de son olarak böyle Türkçe dil desteğiyle ilgili attığımız tweetleri beğenmeye başladılar. Ek olarak Clair Obscur Expedition otuz üçün Türkçe olması ile ilgili çok tatlı gelişmeler var. Olma ihtimali çok çok yüksek. Arka planda görüşmelerimiz, uğraşlarımız sürüyor. Yakın tarihte duyurulursa şaşırmayın. State of Play'e dönelim. Capcom'un geliştirdiği Pragmata'yı tekrar gösterdiler. Artık her showcase, her State of Play'de görmeye alıştığımız bir oyun oldu kendisi. Bir türlü çıkış yapamıyor. Ertelenip ertelenip duruyor. Verilen çıkış tarihleri falan da patlıyor. Ama iki bin yirmi altıda gelecek, bu sefer de gerçek dediler. Merak etmeyin dediler. Ya umarım gerçektir. Pek inanasım gelmiyor. Romeo is Dead Man diye bir oyun duyuruldu. Tuhaf bir oyun. Ölü bir adam oynayacağız oyunda. Uzayda ölüm nedenimizi çözmeye çalışacağız. Tuhaf bir F B I ajanıyız oyunda. Hack and Slash türünde bir yapım olacak. iki bin yirmi altı yılında da çıkması bekleniyormuş ama kesin değilmiş yani. Ertelenme ihtimali varmış. Silent Hill F'ten gameplay fragmanı gösterildi. Özellikle Silent Hill iki Remake ile markaya olan açığımızı başarılı bir şekilde gidermiş Konami. Tabi burada Bloober Team'i tebrik etmek lazım. Adamlar on numara oyun geliştirmiş. Sonuçta burada kaliteli bir iş çıktığı için Silent Hill F tarafında da beslediğimiz beklenti haliyle büyüdü. Oyun yirmi beş Eylül iki bin yirmi beşte çıkacak. Digimon Story Time Stranger için bir çıkış tarihi verildi. Pokemon oyun dünyasında bu kadar aktif ilerliyorken Digimon'dan da bir atak bekleniyordu uzun süredir. üç Ekim iki bin yirmi beşte de çıkacağı duyuruldu. Umarım iyi bir iş görürüz. Hirogami ilgi çekici duruyor. Origami sanatını biliyorsunuzdur. Böyle kağıttan farklı farklı tasarımlar yapılan bir sanat. Hirogami ise bu sanatı oyun mantığıyla buluşturan origami bir karakteri kontrol ettiğimiz, bölüm yapılarına göre farklı tasarımlara geçip bölümlere geçtiğimiz platform odaklı bir oyun olacak. üç Eylül iki bin yirmi beşte çıkıyor. Ninja Gaiden Ragebound'u uzun zamandır bekliyordum. Bu State of Play'de oyunu tekrar gördük. Ninja Gaiden'ın eski ekole günümüz teknolojileriyle döndüğü iki D platform aksiyon odaklı bir oyun olacak. otuz bir Temmuz iki bin yirmi beşte çıkacak. İlgilisi varsa Mortal Kombat'ın tüm eski oyunları Legacy Collection paketi altında toplanıyor. Oyun online bir modla barındıracak. iki bin yirmi beş yılı içerisinde de çıkacak. Nioh üç duyuruldu. Aslında bu etkinliğin büyük sürprizlerinden biriydi çünkü ben daha önce herhangi bir sızıntı veya duyuru görmedim Nioh üç ile ilgili. Yani şahsen kendisiyle ilgili ilk defa bu etkinlikte bir şeyler gördüm. Ve öyle basit bir sinematikle tanıtıp geçmediler. Baya baya gameplay odaklı bir tanıtımdı. Yani geliştirme sürecinde baya bir ilerleme kat edilmiş anlamına geliyor ki bu oyun iki bin yirmi altının erken aşamasında çıkacakmış. Remedy'nin Control evreninde geçecek olan dört kişilik co-op aksiyon oyunu F B C Firebreak'in çıkış tarihi verildi. Oyun on üç Haziran iki bin yirmi beşte çıkıyor. Marvel'ın yeni bir dövüş oyunu tanıtıldı. Marvel Tokon Fight Souls oyunun adı. Tıpkı Marvel versus. Capcom oyunları gibi bir versus bir iki D dövüş oyunu. Şu an için az karakter barındıracakmış oyun ama ilerleyen süreçte paket halinde daha yeni karakterler eklenecekmiş. İlgimi hiç ama hiç çekmeyen bir tür. Yani ilgilisi için çıkış tarihi iki bin yirmi altı. Duyurulan ve konuşmaya değer gördüğüm son oyunsa etkinlikte M G S üçün remake'i. Abi tam bir hayal kırıklığı gibi görünüyordu. Zaten bu oyunla ilgili ilk hayal kırıklığım bir remake olmasına rağmen PlayStation ikide olduğu gibi tank kontrolleri koruyacak olmasıydı. Yine PlayStation iki versiyonda olduğu gibi küçük bir ortamdan diğerine geçerken siyah bekleme ekranları falan korunacakmış. Oğlum sen remake'sin lan. Senin amacın günümüz yeni nesil oyuncusuna kendini sevdirmek, oynatmak. Ama eski oyun deneyimini koruyarak sadece grafiksel yenilikle çıkınca sen remake olmuyorsun ki.
Kendini remastered olarak tanıt, o zaman ağzımızı açmayalım. Aa güzel remastered'mış deyip geçelim. Ama remake sen bir yani yeniden yapıl, yeniden her şeyi bir yenileyin yani, günümüz teknolojisine uyarlayın abi. Bu arada animasyonlar falan da çok kötü gözüküyor ha. Allah Konami büyük sıçacak gibi M G S üç remake'te. Gerçi Silent Hill remake'te sağlam dumura uğratmışlardı bizi. Ama dediğim gibi orada Bloober'ın payı çok büyüktü. Umarım burada da bir dumura uğrarız yani. Bir remake görmek istiyorum.